Deyip de geldik abi. Bu ne? Ha evet, Unlost meselesi, Melih meselesi. Ona değinelim hemen. Ona seriden değinelim arkadaşlar. Ee, benim orada attığım tweette hiç Melih adı falan geçmiyor. Fakat Unlost bunu hep yapıyor. Ee, çocukları içerik olarak hep kullanıyor. Bunu hep görüyorum. Beni biliyorsunuz. Ben zaten bu tip şeylere başından beri karşıyım ki YouTube'daki bu tip kanallara da karşıydım. Biliyorsunuz e, Prenses Elif bilmem ne, bu tip kanalları da hep başından beri eleştiriyorum. Çünkü bu çocuklar yarın öbür gün sosyal medyanın ne olduğunu bilmeden girdikleri, kendilerini, benliklerini, karakterlerini oturtmadan girdikleri bu mecrada neler yaptıklarını, nasıl göründüklerini, buradan aldıkları pozitif negatif yorumlarla kendilerini nasıl şekillendireceklerini bilmeden bu sosyal medyada tanınmışlığın yükünü daha yetişkinler kaldıramazken on bir yaşında, on iki yaşında, on üç yaşında, on yaşında çocukların sosyal medyada bulunması en basit tabiriyle istismardır. Ki yasaktır da zaten, ki YouTube'da bu tip kanallar zaten kapatıldı biliyorsunuz. Reklam almaları yasaklandı. Siz istediğiniz ismi koyabilirsiniz. Yasaktır. Pedagoglar, psikologlar çocukların sosyal medyada bulunmasını doğru bulmaz. Aynı zamanda Twitch'in kuralları dahilinde burada hesap oluşturmak için bile en az on üç yaşında olmanız lazım. Bunların sebepleri var. Bu tip kurallar, bu tip kanunlar götten yazılmıyor. Her insan makul olduğunu düşünmek ister. Kendisine göre e, vicdani sınırlar çizmeye çalışır. Ama makul olmak böyle bir şey değildir. Her makul olanın fikri geçerli olsaydı e, kanunlara ihtiyacımız olmazdı. Kanunlar, kurallar bunları söylüyor. Oynanan oyunların, Counter Strike'ın, Valorant'ın minimum yaşı zaten on altı yaşındaki insanların oynaması gerektiğini söylüyor. Hem Amerika hem Avrupa Birliği hem pedagoglar hem psikologlar bu oyunların zaten oynanması yasak. Belirli bir yaşın altındaki çocuklar için. Tamam mı? Ben mesela şimdi diyeceksiniz ki sen de küfrediyorsun bilmem. Ben hep söylüyorum. on altı yaşından küçük birisi beni izlemesin. Zaten uygun değil. Benim çocuğum olsa ben kendimi izletmem. Benim çocuğum olsa çocuğum on altı yaşına gelene kadar bir Instagram hesabı açmam ona. Açarsam da çok yüksek kontrollü bir şekilde açarım. Çünkü sosyal medya şakası olan bir yer değil. Kimin kime ne yazdığı belli olmuyor. Ben size söyleyeyim. Yani mesela diyorlar ki e bizim kitle o çocuğu mutlu ediyordu bilmem neydi falan filan. Bak adam yazmış. Spike Cup'ta Fe-, e, Melih Ferit'e öyle bir sokmuş ki çıkaramamış Ferit belli. Yani on üç yaşındaki çocuğun penisinin affedersin oraya buraya girdiğini falan ima eden bir kitle bu yani. Bunlar mı mutlu ediyormuş çocuğu bu cinsel içeriklerle? Bu cinsel söylemlerle? Anlatabiliyor muyum? Çünkü çocuğu böyle bir ortama ekspoze ettiğiniz zaman bu davarla da karşı karşıya geliyor.
Anlatabiliyor muyum? Yani çocuk mesela bunu da görebilir. Benim at- attığım tweetten rahatsız olmuş ya ailesi. Ailesi baksın, çocuğunuz bununla da karşı karşıya kalıyor mesela. Bak al. Spike Cup'ta Melih Ferit'e nasıl koymuşsa çıkaramamış. Yani çocuğunuzun içinde bulunduğu kitle böyle şeylere maruz kalıyor. Bak. Melih Ferit'e nasıl koymuşsa böyle şey mi olur abi? Çocuk bu. Anladın mı? Yani onun dışında Melih tek örnek değil. Bundan önce Kanseren diye bir çocuk vardı. Eren diye bir çocuk vardı. Çocuğa küfrediyorlardı, kickliyorlardı, aşağılıyorlardı, buliliyorlardı. Çocuğa yapmadıkları şey kalmadı. Herhalde ailesi onun dayanamadı. Çocuğu uzaklaştırdı yayınlardan. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela bana dün bir video attılar. Şunu attılar. Her yerden sildirmiş videoyu ama tekrardan yeni uploadlanmış. Daha Şubat'ta iki ay önce uploadlanmış. Bak. İzleyin yani.
Ne kadar var abi lan? Yani.
Eren'in Eren'in şeyi de e, hayali de yayınlarda küfür yemek miydi mesela?
Öyle
Tekti Batu.
Ben Long'u öldürüyorum şimdi.
Ha.
Öl.
Eren bağırma da ne bok yiyorsan ye. Veya mit mit abi.
Ulan.
Ya gibi gibi.
Hot Fuse.
Eren senden yemek yem de olmaz, tamam mı?
Selamlar demiş. Hoş geldin.
Çürüksün sen.
Bay.
Çocuğu, bak.
Sen
Long'dan gel.
Oyuncağın oyunu sikeyim Eren senin ya. Harbiden. Harbiden amına koyayım oyuncağın oyunu yani.
Ne ya? Kazanın bu maçı.
Mahvetti ya. Long'dan girdiydik biliyor musun? Batu'ya destek olacaktık. Kapat.
Yani daha fazla uzatmayacağım. Böyle devam ediyor video. Merak eden izlesin. Yani bu video ile ilgili bu video ile ilgili de savunma şey, on yaşında çocuğa yapılan konuşma bu. Oyunun sonunda da kickliyorlar zaten siktir git deyip. Bu video ile ilgili savunma da şu abi. Diyorlar ki biz Eren'i çok seviyoruz. Biz Eren'e hep böyle konuşuyoruz. <laughs> Özür kabahattan beter. Chat'te hala emotu var Eren'in falan diyorlar. Ya yapmayın Allah aşkına, bu çocukları, özellikle Eren'i almışlar maskot gibi tokatlayıp durmuşlar yani. Bunu içerik olarak sunuyorlar. Yani ben bu arada hiçbir şey demedim yani. Çocuk işçi gibi çalıştır, çalıştırma muhabbetinden bahsettim ki çocuk işçinin tanımı bu. Çocuk işçinin tanımı bu. on bir ila on beş yaş arasındakiler çocuk işçi, on beş ila on sekiz yaş arasındakiler de genç işçi olarak geçer. Yani o işin içinde bir para var arkadaşlar. Kabul edin veya etmeyin, işin içinde bir para var. Anlatabiliyor muyum? İşin içinde bir para varsa ve çocuk bu işin ana objelerinden biri ise, ana içeriklerinden biri ise, tamam mı? Bu çocuk işçidir yani. İstediğiniz ismi takabilirsiniz. Bu gerçeği değiştirmiyor. Bununla ilgili yasalar var, kanunlar var. Açıp okuyabilirsiniz. Çocuk işçi, genç işçi mevzuatı diye yazdığınız zaman tamam. Açar okursunuz.
Okey. Ee, gerçekler hoşunuza gitmeyebilir. Romantize etmek isteyebilirsiniz dilediğiniz gibi. İstediğiniz gibi romantize etmek isteyebilirsiniz durumu. Ben zaten burada olayı anlayabilecek kapasitesi olan insanlara anlatmaya çalışıyorum. Bugün Twitter'da birkaç kişiye durumu anlatmaya çalıştım. Gerçekten kapasiteleri yok. Mesela şey diyor adam. E diyor Unlost hep para kazanıyordu. Çocuğa ne ihtiyacı var? E ben hep para kazanıyorum. Neden K K H A yapıyorum? Neden konuklar getiriyorum? Neden farklı içerikler üretiyorum? Neden Rekkitsi kurdum? Değil mi? Yani bu işin devamlılığı olması için yeni bir şeyler, yeni bir içerikler, bir şeyler üretmek lazım. Bir şeyler koymak lazım. O da içerik olarak onu tercih etti sonuçta. Alıyor, topluyor bilgisayarı. Götürüyor çocuğa hediye ediyor. beş milyon izleniyor. Girişinde reklam var. Ortasında üç tane reklam var. Sonunda reklam var videonun. E reklam zaten video beş milyon izlenmiş. Anladınız mı? Yani çocuklar bunu zaten anlayamıyor. Çocukları geçtim. Bu konuyla alakası olmayan yetişkinler de anlayamayabilir. beş milyon izlenen bir videonun getirisini yetişkin biri anlayamayabilir. Videonun içerisinde kullanılan ekipmanların sponsorlardan geldiğini, e, video içerisinde sponsorların övüldüğünü yetişkin e, birisi bu işlerin içinde değilse anlayamayabilir. Videonun içerisinde kullanılan her şeyin gelirden düşülerek vergiden düşülebileceği, gider olarak gösterebileceğini bu işlerin içinde olmayan yetişkin birileri anlamayabilir. Videonun içindeki reklamlardan ötürü bu işten para kazanıldığını bu işin içinde olmayan yetişkin bireyler anlayamayabilir ama en önemlisi hiçbir çocuk anlamaz. Hiçbir çocuk bunu anlamaz. İşin içinde bulunan çocuk beni çok seviyorlar diye sevinir. İşin dışında bulunup video izleyen çocuk Unlost abim bana da bir gün bilgisayar alır mı? Beni de bir gün ünlü eder mi? Bana da bir gün bıç düşer mi? Bet oynasam şuraya on lira yatırsam ben de Unlost abim gibi bir bıçak çıkarır mıyım diye buna özenir. İzler, takip eder. Ya öyle para kazandırır ya sitelerde para kazandırır. Anlatabiliyor muyum? Ben bu işin başından beri çocuk istismarına karşıyım. Her zaman da olacağım. Ha, neden bu konu hakkında konuşmadık? Ağzımızı ne zaman açsak prim kasıyor oluyor. Çocuktan prim kasmışım ben. Aga yani çocuktan kimin prim kastığı ortada değil mi? Ben miyim abi on beş tane yayına getiren çocuğu? Böyle bir hayali varsa alırsın çocuğu yirmi üç Nisan'da. Bir yayın yaparsın. Al abim yayıncı oldun dersin. Bırakırsın çocuğu yani. Bu kadar basit. on tane yayında, yirmi tane yayında, bilmem kaç tane videoda çocuğu bulundurursan bu içeriğe dönüşmüştür artık. Bu çocuğun hayalini yerine getirmek değildir. Çünkü çocuk için uygun bir durum değil. Büyüdüğünde Allah uzun ömür versin, büyüdüğünde yapsın yayınını. Çünkü şu anda bu yaşta zaten yayın açamaz. Yasak. Yani site kuralları dahilinde de yasak. Yani ne etik olarak uygun, ne yasal olarak uygun hiçbir açıklaması yok bu işin. Anlatabiliyor muyum? Ama biz yani böyle vicdanımız ferahladığı zaman sevinen insanlarız. Anladın mı? O yüzden şey oluyoruz böyle. Aa, bak çocuğa ne güzel şey yapmış. Tam da çocuğu onu yaparken devamından olmuş.
Ne kazanmış? Bu işi yapan adam ne kazanmış? Ona getirisine bunları sorgulamak lazım. Anlatabiliyor muyum? Sen geç kenara işte vicdanını şey yap böyle. Tamam. İnanılmaz. Yani ben, mesela ben de ben de yapıyorum. İçeride oturuyor işte Nina. Ben Nina'yı getireyim burada. Kızın yüzünü kızarta kızarta anlatayım. Hadi hep beraber bunu içeriye çevirelim. Ben bu kıza ilk e, burs bağladığımda chatimde moderatör bile değildi. Gelsin anlatsın size. İlk ben bağladığımda, burs bağladığımda üniversiteye yeni başlayacak bir kızdı. Çizim yapamıyordu. Baktım çizimini çok beğendim. Hayali çizim yapmaktı. Bilgisayar aldım, hediye ettim. Yani ben buna bir video çekemez miydim? Eh. Nina bilgisayar istiyor, çizemiyordu. Bilgisayar götürdüm, hediye ettim falan yani. Anlatabiliyor muyum? Yani, <laughs> bakın aklı selim insan için ne kadar komik ve iğrenç bir durum değil mi bu? Değil mi? Nina gibi kaç tane örnek var siz biliyor musunuz benim arkamda? Bilmezsiniz çünkü yani bu olmaz. Ha, insanları bu, bu tip iyiliklere yöneltmek için, özendirmek için bir kere iki kere gösterirsin. Ama bu ana içeriğe dönüştüğü zaman hoş olmuyor, doğru olmuyor yani. Yapacak bir şey yok. Bundan sonra bu ekmek teknesine dönüşüyor. Anlatabiliyor muyum? Yapacak bir şey yok. Doğrular bu arkadaşlar. Doğruları kaldırırsınız, kaldırmazsınız. Diyor ki mesela bence, bence diyor ailesi izin vermiş diyor. Çocuk mutlu, sana ne diyor. Ya arkadaşlar, yasalar, kanunlar sizin fikrinizi dinlemez. Yani bu kanunların, bu yasaların, bu kuralların, bu etik kurallarının, söylenmemiş kuralların, psikolojinin, pedagojinin kuralları bu işin uzmanları tarafından, tamam mı, kan akıtarak, göz damlası akıtarak yazılmış kurallardır bunlar. Sizin sikko fikriniz kimsenin umrunda değil. Haberiniz olsun. Ya e, o zaman yani çocuk istiyor. Ailesi tamam. Çocuk evlenmek istiyor. Evlendirelim. Hadi çocukları evlendirelim. Ya olur mu böyle bir şey ya? Böyle bir şey olabilir mi? Çocuk asker olmak istiyor. Ailesi de okey. Verelim eline silah, gitsin cepheye. Olur mu öyle şey yani? Tamam, bu ekstrem bir örnek ama aynı paralellikte giden bir örnek. Yani kurallar belirli sebeplerden ötürü var. Anladın mı? Al o zaman gitsin çocuk, ver silahı. Yani çocuk asker olmak isterse ne yaparsın? Gidersin oyuncak bir silah alırsın. Vur oğlum de ateş, ateş et dersin. Dıkşın dıkşın yapar. Ah öldüm dersin. Tamam hadi asker oldu. Hadi tamam. Ya çocuğun her istediği yapılmaz ki aga. Ha, tamam devam ki dersin. Biter yani olay. İlle ben gelin olacağım der çocuk. Böyle görmüştür bir düğünde, özenmiştir. Tamam kızım dersin. Alırsın işte beyaz bir elbise. Hadi gelin oldun. Ha, hadi dön bakayım. Derse tamam hadi bitti, geç içeri, aldın gelin hadi silah falan dersin yani çocuğa. <laughs> Olur mu öyle şey?
Abi çocuğun ömrü yetmiyor. Tamam abi tamam, Melih konusunda hadi öyle diyelim. Çocuğun ömrü yetmeyebilir. Tamam, onu öyle diyelim. Kanseren abi. O çocuk niye iki üç yıl burada on yaşındayken süründü burada, küfürler yedi bilmem neler. Chatten bulilendi. Mimler yapıldı. İnternette her yerde küçücük çocuğun suratının üzerine yazılmamış şey kalmadı. Onu nasıl anlatacaksınız? Anlatabiliyor muyum? Hadi Melih hasta. Allah uzun ömür versin. Gani gani yaşasın. Benimkinden alsın ona versin. Ben hiçbir çocuk için kötü bir şey düşünmem. E, Eren, Eren ne olacak abi? O gitti zaten. Acaba neden gitti? Anladın mı? Yani arkadaşlar ortada belirli bir patern var takip eden. Anlatabiliyor muyum? Neden yani? Yani kırmızı çizgi, mırmızı çizgi falan filan. Yani benim de kırmızı çizgim çocuklar. Ben çocukların hiçbir platformda kullanılmasına okey'e bakmıyorum. Yani farklı farklı örnekler verilmiş. Ee, mesela bana. Abi spor yapan çocuklar. <laughs> Abi sporla on binlerce insanın karşısına çıkmakla kendini futbol konusunda geliştirmek nasıl aynı şey olabilir ya? Yani böyle salak salak örnekler de geldi Twitter'da. E futbolda mı yapmasın? O zaman da bu çocuk işçi olur. Ya ne alakası var aga yani onunla o aynı şey olabilir mi ya? Gözünü seveyim. Yapmayın yani. Unlost'la K K H'ya atın artık yeter. Unlost benim chatimde banlı bile değil. Şu an isterse yazabilir. Unlost'u ben yirmi kere yayına çağırdım. Onunla ilgili söylediğim konuları tartışmak isterse gelsin, tartışırız, konuşuruz. Onun kanalında da olur, benim kanalımda da olur. Benim için hiç fark etmez. Her yerde konuşurum. Ben ama onun kanalında banlıyım, chatine yazamıyorum. Ee, her yerde konuşurum. Benim için hiç sorun değil. Hiç. Söylediğim her şeyin de arkasındayım. Hep her konuda da çarpışırım, her konuda da konuşurum. Benim için hiç sorun değil. Arkasında duramayacağım, ee, destekli olmayan hiçbir şey söylemedim bugüne kadar. Hepsinin de arkasındayım. Hepsiyle de, hep her konuda da tartışırım. Bana Pila yazacağım zaten. K K H'ya gelir misin kanka diye. <laughs> Ben M S I kanalından da banlıyım mesela. <laughs> Neden bilmiyorum. M S I bana çok kızgın galiba Marco. <laughs> Ben her yerde çarpıştım. Dediğim gibi arkadaşlar. Ee, yani ben burada şeyin linçini de yedim. O yüzden mesela beni bu şu anda linçleyen insanları gerçekten siklemiyorum. Onu net söyleyeyim. Eyvallah. Abi Kur'an'da bile yazar bu yardımın gizlisi esastır. Yardım böyle göstere göstere yapılmaz. Bir de geçen linkimi yanlış okudun, kalbim kırıldı. Şimdi kanka yardımı gösterebilirsin. Bir kere iki kere mahsus gösterirsin insanları hani teşvik etmek amaçlı. Ama bu artık içeriğe dönüştüğü zaman, anlatabiliyor muyum? Hani Melih konusunda diyorlar ki çocuk hasta, böyle bir hayali varmış, onu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Hadi ona tamam diyelim. Kanseren olayında nesi vardı?
Kanseren'in hayali de Unlost'la e, ranked girip, silver ranked girip küfür yemek miydi yani? Onu, orada da onu mu gerçekleştiriyorlar? Yemeyin bizi yani. Anladın mı? Yapmayın aga. Yani gördüğümüz şeyi de görmüyormuşuz gibi yapmayın bize. Lütfen. Yani. M S I'la da K K H yapacağım. <laughs> Bazı yayıncılar kendi çocuğunu yayında gösteriyor. Bu da mı aynı şey? Çocuk çocuğuyla yayın yapmak. Şimdi bebekle çocuk arasında büyük fark var. Bebeği bazen yanından ayıramıyorsun. İster istemez bebekle zaman geçirmen gerekiyor ama çalışman da gerekebiliyor. O tamamen farklı bir şey. Bebek zaten sana bağlı bir yaratık. Ha çocuk yayınının ana içeriği ise evet, o da aynı sıkıntı. Aynı sıkıntı. Yani çocuksa ve sen bunu yayının içeriği olarak, ana içeriği olarak kullanıyorsan o da sıkıntı. Ama bazen yeri geliyor bebekten ayrılamıyorsun. Yani biz okulda laboratuvarda deney yapıyorduk. Yeni doğmuş çocuğu olan arkadaşımız vardı. Bebeği böyle göbeğine bağlar getirirdi yani, ne yapsın? Çocuğun eline sigara verip evde bekletsin mi yani? <laughs> Hayvan yanında, çocuk yanında dolaştırıyordu yani, böyle şey gibi, kanguru gibi, hayvan gibi dolaştırıyordu. Ne yapacak yani? Bazen kurtulamıyorsun çocuk bebekten. Çocuk ayrı mesele. Çocukla ufak bir vakit geçirirsin. Dışarı çocuğum dersin, çıkar yani. Aynı şey değil o yüzden. Yani mesela Semoş kurtulamıyor bebekten. Sigara içtiği için Volkan'ın e, yanına gidemiyor bebek. Semoş'un yanında olmak zorunda, yapacak bir şey yok. Anne kuruduk lan. <laughs> Yani bir sigara at lan, kendimize gelir. Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili açıklamam budur. Daha fazla linçlemek isteyen varsa insan linçleyebilir. Benim artık umurumda değil. Çünkü ben burada şeyin linçini bile yedim yani. Hani on dört yaşında on üç yaşında kız çocuğuna bakire misin diye soran adam vardı. Lan bu pedofili dedim, oradan bile linç yedim. Adam ekmeğini kazanıyor, adam parasının peşinde, sana mı kaldı şişko falan dediler. Tabii canım, bana mı kaldı yani, bana kalmaz zaten, kimseye kalmaz. O yüzden ben o linçi de yedim. Ben engellinin yerine oturmayın dediğimde de linç yedim. Yani e, hayatım ben buldum, al bunu. Benim için o yüzden hiçbir sıkıntı yok, buldum ben. Ben yerim linç yani, sıkıntı değil. Aklı selim insanlar zaten anlıyor beni. Hani bu konudan beni linçlemeye çalışan insanları da direkt çat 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 blokluyorum zaten. Takipçisi kadar blokladığı adam sayısı olan tek e, insan benim sanırım bu arada Twitter'da. Çatır çatır saniyede blokluyorum. Hesabı Nina'ya verdim. İçeride blok serisine bağladı. Çat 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 çat. Kim dedi değil yani. Kapımın önünden dahi geçmesinler. Yani çocukların internette kullanılmasını okey gören insanlarsanız geçmeyin abi kapımın önünden. Siktirin gidin, sakın beni de izlemeyin yani. İhtiyacım yok. Ben kafası çalışan insanlarla yolumda devam ediyorum. Sıkıntı yok yani.
Listesini paylaş. İşte onu alabiliyoruz mu onu listeyi? O listeyi alma varsa atayım size çünkü liste tertemiz. Çok güzel liste. Tertemiz olursunuz. Vallahi tertemiz <laughs> olursunuz. Çok güzel liste. Hmm. Leziz. Cillop gibi Twitter'ınız olur. Ülke nereye gidiyor? Ne oluyor lan?